Evet, merhaba arkadaşlar. 9. sınıflara yönelik yer değiştirme ve hacim konularının olduğu sorularımız vardı. Bunların çözümlerini şimdi göstereceğim. Mesela neler var? İşte yer değiştirme var, hacim var. Şurada özkütle var 6. soruda. Ondan sonra dayanıklılık konusu var. Burada adezyon, kohezyon, işte kılcallık, yüzey gerilimi. Bu konuların olduğu 10 tane soru var. Bunların nasıl çözüleceğini göstereceğim arkadaşlar. Sorularımız Çap Yayınları, Esen Yayınları ve başka diğer kaynaklardan da yararlanmışız. Bu soruların çözümlerini şimdi size anlatacağım. Evet, birinci soruda bir hareketli şekildeki K noktasından P noktasına, bakalım kalemimizi seçelim. K noktasından P noktasına, sonra da M noktasına giderek duruyor. Buna göre hareketlinin aldığı yolu ve yer değiştirmeyi aşağıdaki seçeneklerden yer değiştirme hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bir hareketlinin aldığı bütün yola alınan yol denir. Yani santim santim, metre metre ne kadar gitmişse hiç yöne falan bakmadan, sağa sola bakmadan bunların hepsinin toplamı alınan yoldur. Ama yer değiştirme nedir arkadaşlar? İlkle son arasındaki düz çizgidir. Evet, ilkle son arasındaki düz çizgi kaç metre ise o da yer değiştirmedir. Şimdi bakalım nereden harekete başlamış arkadaşlar? K noktasına, yani şurayı işaretliyorum. K'dan başlamış. Ondan sonra önce P'ye gitmiş şöyle. Sonra oradan geri dönerek gelmiş ve M noktasında durmuş. Şimdi bakın arkadaşlar. Önce alınan yolu tespit edelim. Şu eksiler sizin kafanızı karıştırmasın. Bunların hepsi 10 metre, yani aralıklar 10 metre. Şimdi 10, 20, 30, 40. Bakın P'ye kadar 40. Sonra tekrar devam ediyoruz M'ye doğru 40, 50, 60. O zaman arkadaşlar alınan yol ne olacak? 60 olacak. Yani A, B, C'yi eledik. D ya da E. Şimdi yer değiştirmeyi de bulduğumuz zaman çözüme gelmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar Neydi? İlkle son arasındaki düz çizgi. İlk nereydi? K. Son nereydi? M. Şu K ile M'nin arası kaç metredir arkadaşlar? Bakın. 10, 20. Peki. Artı 20, eksi 20. Ona nasıl karar vereceğiz? Şimdi arkadaşlar sağa doğru gidiyorsak bakın sağa doğru artıdır yani. Sola doğru gidiyorsak eksidir. Bulunduğumuz yerden sağa doğru gitmişiz. Yani K'dan M'ye gitmişiz. Onun için 10, 20 diyoruz. Yani artı 20 olacak. Cevap ne oluyor arkadaşlar? Edirne. Ama M'den K'ya doğru gitmiş olsaydı o zaman eksi alacaktık. Genelde koordinat sisteminde böyledir. Sağ taraf artı seçilir, sol taraf eksi seçilir. Peki. Şimdi ikinci soruya geldik arkadaşlar. Bir hareketli A noktasından harekete başlayıp şekildeki yörüngeyi izleyerek C noktasına geliyor. Buna göre hareketlinin yer değiştirmesi kaç metredir? Bakın arkadaşlar, yer değiştirmenin en kısa tarifi bu. İlk ile son arasındaki düz çizgi. İşte ilk A'dan başlamış, sonra C'ye gitmiş. Çektik mavi çizgimizi, düz çizgimizi. Şimdi arkadaşlar bilenler direkt yaparlar. 30, 40, 50 üçgeni. 30, 40, 50 üçgeni. Yani dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit. 30, 40, 50 diyerek direkt cevabı D şıkkı yapabilirsiniz. 50 nereden geldi diyenler için arkadaşlar bir dik üçgende dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün, yani şu mavi çizgi buna hipotenüs deniliyor. Hipotenüsün karesinin karesine eşittir arkadaşlar. 40'ın karesi artı 30'un karesi eşittir x kare. 40'ın karesi 1600, 30'un karesi de 900. Topladığımız zaman arkadaşlar bu 2500 yapıyor. Ve bunu yapa yapa da alışıyoruz artık. 30 ile 40'ı gördü mü 50 diyeceğiz tabii ki. 3, 4, 5 üçgeni olarak geçiyor. Evet, neyin karesi 2500'dür? 50'nin karesi. İşte arkadaşlar yer değiştirmemizde kaç olacak? 50 olacak Denizli. Evet, sayfamı siliyorum ve 3 ve 4. sorulara gelelim. Şöyle, evet, 3 ve 4'ü yapalım önce. Peki efendim, burada ne diyor? Burada da diyor ki arkadaşlar, bir çocuk şekildeki gibi P noktasından K noktasına, daha sonra da N noktasına geliyor.
Çocuğun yer değiştirmesi kaç metredir? Evet. Şimdi arkadaşlar ilk ile son arasındaki düz çizgi bizim yer değiştirmemizdir. Nereden başlamışız? P'den. P'yi işaretliyoruz. En son nerede bitirmişiz? N'de. Bakın nereye gittiği falan çok önemli değil yer değiştirmede. İlk ile son arasındaki düz çizgi. Evet. P ile N'nin arasındaki düz çizgi arkadaşlar kaç metre oluyor? 10, 20, 10, 20 ama eksi 20. Çünkü bakın eksiye doğru gidiyor. Bu taraf eksi. Onun için arkadaşlar cevabımız ne oluyor? Eksi 20 metre oluyor. Yer değiştirme vektörel olduğu için artı ve eksi önemlidir. Peki. Dördüncü soru bir hacim sorusu arkadaşlar. Yarıçapı 3 santimetre olan küre şeklindeki kabın yarısı su ile doldurulmak için, yarısını su ile doldurmak için kaç santimetre küp suya ihtiyaç vardır? Yani arkadaşlar bu kürenin yarısının hacmini istiyor. Yarısının hacmini istiyor. O zaman kürenin hacmi neydi arkadaşlar? 4 bölü 3 pi r küp. Bak kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küptür arkadaşlar. Bunu bulup yarısını alacağız. Yazalım. 4 bölü 3 pi 3 alacağız. Pi 3 almamız daha iyi. 3'ler birbirini götürecek. Ve yarıçapın küpü 3'ün küpü arkadaşlar. Şimdi burada 3'ler biri çarpı biri bölü olduğu için birbirini götürüyor. Efendim 4 kere 27 de arkadaşlar 108 yapıyor. Şimdi yarısı dediği için arkadaşlar yarısını suyla dolduruyor. 108'in yarısı da arkadaşlar nedir? 54'tür. İşte 54 santimetre küp su doldurmamız gerekiyor. Cevabı da zaten yanına yazmışız hani. Evet. Dördüncü soruda bir hacim sorusuydu. Onu da hallettik arkadaşlar. Şimdi geliyoruz 5 ve 6'ya. Beşinci soru bir hacim sorusu. Boyutları şekilde verilen içi boş silindir bir kenarı 2 santimetre olan küp şeklindeki kutu yardımıyla su doldurulmak isteniyor. Buna göre silindir kaç kutu su alır? Bu da çok basit arkadaşlar. Yol haritamız şu. Silindirin hacmini bulacağız. O küçük kutunun yani küpün hacmini bulacağız. Ve onlar birbirlerine böleceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bulacağız. Şimdi önce silindirin hacmi. Silindirin hacmi arkadaşlar pi r, r kare h'tır. Pi r kare H'tır arkadaşlar. Silindirin hacmi pi r kare H'tır. Önce bunu bulalım. Pi'yi 3 alalım. Ondan sonra yarıçapının karesi yani 4'ün karesi çarpı yüksekliği, yükseklik de 40 santimetre. 3 çarpı arkadaşlar 16 çarpı 40. Evet, bunun sonucuna bakalım arkadaşlar. 48 ile 40'ı çarpacağız. 4 kere 48 yapıp yanına 0 koyacağız. 4 kere 48, 4 kere 8, 32. 32'nin ikisi elde var. 3. 4 kere 4, 16. 3 de elde 19. Yanına da bir 0 koyduğumu 1920 santimetre küp. Bu arkadaşlar silindirin hacmidir. Evet. 48 ile 40'ı çarptık. Şimdi geldik arkadaşlar küpün hacmini bulmaya. Küpün hacmi neydi arkadaşlar? Hatırlayın. Küpün hacmi neydi? A küptü. İşte bakın buraya yazıyorum. Küpün hacmi A küp, yani 2'nin küpü. O da arkadaşlar nedir? 8'dir. Yani bir tane kutumuz, küp şeklindeki kutumuzun hacmi 8. Şimdi arkadaşlar 1920'yi 8'e böldüğümüz zaman cevabı bulmuş olacağız. Yani kaç kutu su alır diyor. 19'da 8 2 kere, 16, 3 kaldı. 2'yi aşağı indirdik. 8 kere 4 32 yapar. Sonlandırdık mı işi? Evet. Yukarıdan indirdiğimiz 0, 0'da 8 olmadığı için buraya bir 0 koyuyoruz. İşte arkadaşlar 240 tane, 240 kez daha doğrusu doldurmamız gerekiyor ki işte silindir kap dolsun. Cevabı da 240 bulduk. Şimdi geldik 6. soruya. 6. soru arkadaşlar bir öz kütle sorusudur. Kütle hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verir. Onlar aklımızda olsun. Sabit basınç ve sıcaklık altında kütle hacim grafikleri verilen X, Y maddelerinin öz kütleleri dx, dy'dir. Bunların oranı kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. Önce öz kütlenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öz kütle kütle bölü hacimdir. Bakın M bölü V. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Öz kütle kütle bölü hacimdir. Şimdi grafik çok kolay. Çakışan yerleri bulacağız. Mesela şurayı bakın, çakışan yer. Kütlesi 30, hacmi 5. 30'u 5'e bölelim arkadaşlar. Kaç eder? 6. Bakın bunun öz kütlesi 6'dır arkadaşlar. Y'ye geldik. Çakışan yer şurası, bakın görüyoruz. 10 bölü 15.
10 bölü 15. 5 ile sadeleştirelim. 2 bölü 3. Bunun da arkadaşlar öz kütlesi 2 bölü 3'tür. Şimdi bunları oranlayın diyor. Bize oranlamamızı istiyor. Yani 6 bölü 2 bölü 3'ü istiyor arkadaşlar bizden. Bu da birincinin aynısı çarpı ikincinin tersini yaparsak 18 bölü 2'den ne buluruz arkadaşlar? 9 buluruz. Cevabımız da neydi? 9'du. Evet arkadaşlar 5 ve 6. soruları da hallettik. Sayfamı temizliyorum ve 7, 8'i yapmak üzere bir aşağı kaydırıyoruz. Peki. Şekildeki silindirin kendi ağırlığı altındaki dayanıklılığı için 1. R artarsa artar, H artarsa azalır, hacmi artarsa artar yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar düzgün şekillilerin dayanıklılıkları 1 bölü yüksekliktir. 1 bölü H'tır. Bakın başka bir şeye bağlı değil. 1 bölü yüksekliktir. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır. Onun için arkadaşlar yarıçapla ilgisi yok. Yarıçapla ilgili. Yükseklik artarsa azalır. Evet bu doğru. Hacmi artarsa artar. Hayır. Neden? Çünkü hacmi artarsa kütlesi de artar. Bir de yüksekliğini hiç değiştirmeden hacmini artırabilir misin? Evet. Yüksekliği aynı kalır. Yarıçapını artırırsın. Daha geniş bir silindir elde edersin. Ama sonuçta silindirin dayanıklılığı 1 bölü H'tır. Onun için arkadaşlar sadece yüksekliğine bağlıdır dayanıklılık. Hacmine, yarıçapına onlara bağlı değildir. Onun için cevap sadece ne diyeceğiz? 2. Yalnız 2. 8. soruya bakıyoruz. Burada da dayanıklılığını sıralayın demiş. Arkadaşlar dedik ki düzgün şekillilerin dayanıklılığı 1 bölü H, küreninki 3 bölü 4R. Şimdi bunlara bakacağız. Şimdi Z'nin dayanıklılığı bakın. Şuraya yazıyorum. Z. Z düzgün şekilli mi? Evet. 1 bölü yarıçap. 1 bölü R. İstiyorsanız R'yi de 1 alabilirsiniz arkadaşlar. R'yi de 1 alalım. Mesela şuraya yazıyorum bak. R'yi de 1 alalım. Şimdi 1 bölü yükseklik. Bakın Z'nin yüksekliği R'dir arkadaşlar. 1 bölü R yani Z'nin. R'yi de 1 alalım dedik. 1 bölü 1'den 1 olur. Peki. Şimdi geldik Y'ye bakalım. Y'nin de 1 bölü yüksekliktir dayanıklılığı. 1 bölü 2R yani 2 kere 1'den 2. Bu da ne yapar? 0.5 yapar arkadaşlar.
Değer olarak bulalım. Son ne kaldı? X. Kürenin dayanıklılığı arkadaşlar 3 bölü 4 R'dir. Bunları ezberleyeceğiz. Diğerleri 1 bölü yükseklik ama küreninki 3 bölü 4 R'dir. R'yi 1 alırsak arkadaşlar 1 seçtik. 3 bölü 4 yapar. 3'ü de 4'e böldüm arkadaşlar 0.75 yapıyor. Şimdi sıralama yaparsak arkadaşlar ne çıkar? En büyük 1. Sonra 0.75, sonra 0.5. Yani Z, X, Y. Z büyük, X, sonra büyük, en küçük Y. Yani en dayanıksız olan silindir oldu. Z en dayanıklısı oldu. Ondan sonra X de arada kaldı. Yere yaygın olursa arkadaşlar, yere yayılırsa onun dayanıklılığı daha büyük oluyor. Bir de yarı çapına bakacağız tabii ki. Oradan işi yakalayacağız. Evet efendim, sayfamı temizledim ve 9-10. Son sorularıma geçtim. Özdeş kaplara doldurulan X, Y, Z sıvılarının kaplardaki sıvı düzeyleri şekildeki gibidir. Buna göre hangi kaplarda adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür? Şimdi arkadaşlar eğer adezyonla kohezyon birbirine eşitse X'teki gibi olur. Yani eşit sıvı düz olur. Kohezyon adezyondan büyükse Y'deki gibi olur arkadaşlar. Yani civada olduğu gibi. Yani kap bunu çekememiş. Bakın kenarlara bakın. Kap bunu çekememiş. Ama Z'ye bakın arkadaşlar. Kabın adezyonu, çünkü suyla kap arasındaki kuvvet ne? Adezyon. Kabın adezyonu sıvının kohezyonundan büyük olduğu için bakın kenarlara doğru çekmiş suyu. Yani bu adezyonun büyük olmasından kaynaklanıyor. Onun için cevap arkadaşlar yalnız 3 oluyor. X eşit olursa, Y kohezyon daha büyük olursa burada kohezyon daha büyük. Burada da adezyon daha büyük arkadaşlar. Bunlar hatırımızda olacak. Aşağıdaki 10. soruya geçtim. Aşağıdaki olayların hangilerinde kılcallığın etkisi vardır? Kılcallık neydi arkadaşlar? Sıvıların çok ince borularda alçalması ve yükselmesi olayına kılcallık denir. Peçetelerin suyu çekmesi, ağaç yapraklarının işte ağaç köklerinin suyu emmesi, pamuklu işte diyelim ki kumaşların suyu emmesi, yün kumaşların, bunlar hepsi kılcallığa giriyor. Efendim birincisi gaz yağının fitilinin yanması. Şimdi arkadaşlar burada kılcallık var mı? Var. Gaz yağının içeride bir fitili var. Gaz yağına batırılmış. Yandıkça, yukarıda yandıkça fitil oradan gaz yağını emiyor arkadaşlar. Var mı kılcallık? Tabii ki var.
Peki peçetenin kahveyi çekmesi. Evet, peçeteler arkadaşlar içinde boşluklarla yapılmıştır. Yani kılcallık olayını baz alarak tabii ki var. Suyun havlu yardımıyla boş kaba aktarılması. İşte bir yere su döküldü, havluyu basıyorsunuz, suyu emmesini sağlıyorsunuz. Oradan alıp başka bir kaba sıkıyorsunuz. Var mı? Tabii ki var. Efendim hepsini işaretliyoruz. Yani Edirne diyoruz. Ve arkadaşlar 9. sınıflara sorduğumuz karışık soruların çözümlerini bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şimdi de daha sonra hız ve sürat konularının yer aldığı ödevin cevaplarını da vereceğim size. Evet arkadaşlar, konu anlatımım bu kadardı. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.